Selamlar. İlk videoyu anlattım, sonra yemek yedim, bir ağırlık çöktü bana, inanamazsınız. Dedim ki bir kahve içeyim, kendime geleyim. Anlatırken umarım daha çok kendime gelirim. Böyle siz de videolardan önce yemek yiyorsanız size de eminim ki ağırlık çöküyordur. Böyle gözleriniz gidiyordur. Yaşlanınca da öyle olacağız değil mi? Oturduğumuz yerde böyle gözler gider ya. Bana olmaya başladı bu arada. Galiba sinyaller geliyor, yaşlılık sinyalleri. Size de geliyor mu öyle sinyaller? Siz beni yemekten sonra izlemeyin, açken de izlemeyin. Bilmiyorum, güzel bir vakit bulup öyle izleyin, tamam mı? Benim gibi olmayın. Evet, şimdi insan haklarının ikinci videosuyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnsan haklarının sınıflandırmalarına bakacağız arkadaşlar. Bazı hukukçular insan haklarını kendi içlerinde sınıflandırmalara tabi tutmuşlar. Biz aslında bunlardan söz etmiştik. Küçük küçük söylemiştim. Konuyu büyük işlemiştim tabii ki. Hatırlıyorsanız temel hak ve ödevler bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda bizim temel hak ve ödevlerimiz güvence altına alınmıştı anayasal anlamda. Kişinin hak ve ödevleri, sosyal ve ekonomik hak ve ödevler, siyasi hak ve ödevler diye kocaman bir tablo çizmiştim buraya. Kişinin hak ve ödevlerinde işte yerleşme hürriyeti, seyahat hürriyeti, konut dokunulmazlığı gibi şeyler görmüştük. Sosyal ve ekonomik hak ve ödevlerde çalışma özgürlüğü, sendika hakkı, grev ve lokavt hakkı, ücretli adaletin sağlanması, eğitim öğretim hakkı gibi haklar vardı. Siyasi haklarda vatan hizmeti, seçme seçilme, kamu hizmetine girme, dilekçe hakkı, vergi ödevi gibi haklardan söz etmiştik. Orayı anlatırken size demiştim ki, hatırlıyor musunuz? Zeynep hatırlıyor musun?
Hatırlayamadım.
Hatırlayamadı Zeynep. Zeynep'e kızıyoruz. Siz umarım hatırlamışsınızdır. Arkadaşlar insan haklarında da bunlardan söz edeceğim. Çok benzer şeylerden demiştim. Şimdi o kısma geldik işte. Sınıflandırmalara bakacağız. Sonra testlerde soru kalıpları nasıl gelir onlardan söz edeceğim. Önce Jelinek sınıflandırmasından Jelinek de denir, Jelinek de denir, Jelinek tercih ederek devam ediyorum ben.
Jelibon.
Şimdi jelibon gibi, ha, jelibon sınıflandırması. Hukukçu Jelinek sınıflandırması şu şekilde arkadaşlar. Temel hak ve ödevleri bizdeki gibi sınıflandırmış aslında bakın. Şimdi dikkat edin, hemen şuraya diyorum ki bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasalarındaki sınıflandırma bu sınıflandırmaya uygun bir sınıflandırma. Jelinek sınıflandırması aslında. Baktığınızda geniş gö- alanda gördüğümüz kısım Jelinek sınıflandırması arkadaşlar. Jelinek hakları negatif statü hakları, pozitif statü hakları ve aktif statü hakları olmak üzere üç grupta sınıflandırmıştır arkadaşlar. Bizdeki usulün aynısıymış demek ki. Hemen dönüp şuraya geliyorum. İşlediğimiz için tek tek bir daha yazmadım. Söyleyeceğim ama biraz. Arkadaşlar ben seksen iki Anayasası'na göre temel hak ve ödevler demiştim. Kişinin hak ve ödevleri, bak buraya yazdım altına. Onun diğeri de negatif statü hakları. Negatif statü, pozitif statü ve aktif statü olarak hak sınıflandırması yapan hukukçu aşağıdakilerden hangisidir derse, hakları negatif, pozitif, aktif statü olarak sınıflandıran hukukçu kimmiş Zeynep?
Jelinek sınıflandırması. Zeynep'in deyimiyle jelibon sınıflandırması. Evet, <laughs> jelibon olarak kalsın. Arkadaşlar negatif statü hakları, bak buraya eksi diyorum. Diyorum ki ey devlet, devlet bile olsan benim alanıma kafana göre müdahale edemezsin. Burası kişinin hak ve ödevleri. Bu haklar beni sana karşı, devlete karşı, başka kişilere karşı koruyan haklardır diyerek diğer bir ismini de koruyucu haklar olarak adlandırmış. Anlaştık mı? Neler vardı peki negatif statü haklarında? Bak devlet bu alana kafasına göre müdahale edemiyor. Müdahale edemediği için negatif, eksi diyorum, buraya giremezsin devlet kafana göre diyorum. Kişinin hak ve ödevleri ya da koruyucu haklar deniyor. Kişi dokunulmazlığı, konut dokunulmazlığı, özel hayatın gizliliği, din ve vicdan hürriyeti, basın hürriyeti, e, ispat hakkı değil mi? Mülkiyet hakkı, dernek kurma hürriyeti, toplantı ve gö- e, toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı gibi haklar bizim negatif statü haklarımız. Burada devlet kafaya müdahale edemedi, negatif statü hakları demiştik. Hemen geliyorum pozitif statü haklarına. Burada da kıvırıyorum. Burada dedi ki devlet girme, devletten istiyorum. Ey devlet pozitif ol ve gülümse diyorum. Senden bir takım şeyler istiyorum. Çalışma hakkı istiyorum, konut hakkı istiyorum, dinlenme hakkı, ücretli adaletin sağlanması, sosyal güvenlik hakkı, konut hakkı istiyorum da istiyorum. Sen de imkanların doğrultusunda bana bu hakları devlet olarak ne yapmalısın? Tanımalısın. Devlet baba, devlet baba söylemimi boşa çıkarmamalısın diyorum. Pozitif ol, gülümse, bana sosyal ve ekonomik haklar sağla. Senden bunları, bunları, bunları istiyorum diyerek de ne diyor? İsteme hakları diyor arkadaşlar. Eğitim öğrenme hakkı vardı değil mi? Sendika hakkı, toplu sözleşme ya da toplu iş sözleşmesi hakkı, grev ve lokavt hakkı, sosyal güvenlik hakkı, kamulaştırma, kıyılardan yararlanma gibi haklar da bizim pozitif statü haklarımız. Bu tarafa geldiğimde ben de aktif olacağım, ben de katılacağım diyorum. Devlet diyor ki neye katılacaksın sen diyor. Bak bu siyasi hak ve ödevlerimize karşılık geliyor bizim. Ben de kamu hizmetine gireceğim, ben de memur olacağım. Ve devlet adına bir şeyler yapacağım. Vergimi ödeyeceğim. Vergi ödevim de var ya hani benim. Vergimi ödeyerek aktif bir hale geleceğim. Ben de katkı sağlayacağım dediğim kısımda aktif statü haklarımda. Türk vatandaşlığı, seçme seçilme, siyasi faaliyette bulunma, siyasi partilere ilişkin esaslar, vergi ödevi, kamu hizmetine girme, mal bildirimi, dilekçe hakkı, kamu denetçisine başvurma, bilgi isteme gibi haklar da aktif statü haklarımızda. Zaten biz bunları işlemiştik arkadaşlar temel hak ve ödevlerde bir hatırlama yaptık. Ha ben burada fark olarak neyi bileceğim? Soru kalıbını bileceğim. Kalıbın birini söyledim zaten. Hakları negatif, pozitif, aktif statü olarak sınıflandıran hukukçu aşağıdakilerden hangisidir derse cevap ne? Jelinek olacak arkadaşlar. Ya da Jelinek hakları aşağıdakilerden hangisine göre sınıflandırmış derse negatif statü, pozitif statü, aktif statü olmak üzere üçe üç ayırıyor. Ya da şöyle de gelebilir.
Aşağıdakilerden hangisi kişinin hak ve ödevlerinden biri değildir diye de sorabilir. Değil mi? Bu zaten klasik temel hak ve ödev sorusu. Ya da şununla sorabilir isimlerle. Aşağıdakilerden hangisi pozitif statü hakları arasında yer almaz? Hangisi aktif statü haklarından birisidir diye sorabilir. Demek ki kişinin hak ve ödevleri neymiş? Negatif statü. Sosyal ve ekonomik hak ve ödevler pozitif statü. Siyasi hak ve ödevler de aktif statü hakları olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Anlaştık mı Zeynep? Kapış kapış. Sonra Karel Vasak var. Vasak sınıflandırması, hukukçu Vasak da hakları kuşaklara göre sınıflandırmalara ayırmış arkadaşlar. Haklarda kuşaklara göre sınıflandırma yapan hukukçu kimdir derse Karel Vasak oluyor cevabımız, tamam mı? Vasak sınıflandırmasına göre haklar birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak ve dördüncü kuşak hakları olarak gruplandırılırlar kendi içlerinde. Boğazım bir gıdıklanmaya başladı, bir suyum için bakmayın siz bana. Oh, su gibisi yok değil mi? Su gibi ömrümüz olsun mu? Amin. Amin olsun. Evet. Duamı da ettim, devam ediyorum. Arkadaşlar Vasak sınıflandırmaları kuşaklara göre yapmış ve zaman içinde gelişmiş bunlar. Şimdi birinci kuşak haklara baktığımda hep bir mücadele sonucu. Birinci kuşak ve ikinci kuşak haklar birilerinin mücadelesi sonucunda ortaya çıkmış haklardır. Kendi aralarında. Birinci kuşak haklar burjuvazi ve aristokrasi sınıfının mücadelesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Yabancı olduğunuz haklar değildir. Şuradaki kişi hakları ve siyasi haklar aslında bizim birinci kuşak haklarımızı oluşturuyor Vasak'a göre arkadaşlar. Tamam mı? Yine bakın farklı bir şeyden söz etmiyorum. Vasak'ta birinci kuşak haklar burjuvazi ve aristokrasi sınıfının mücadelesi sonucunda ortaya çıkmış haklardır. Bizdeki haklara baktığınızda kişi hakları ve siyasi haklar birinci, birinci kuşak haklara denk gelen haklardır. Ne onlar? Bak ne dedim? Kişi hakları ve siyasi haklar. E onları görmem lazım. Yaşama hakkı, ifade özgürlüğü ya da hürriyeti, kölelik yasağı, işkence yasağı, öyle değil mi? Kişi olarak tanınma, dernek kurma, keyfi tutuklanma yasağı, eşitlik hakkı, çalışma özgürlüğü, dilekçe hakkı, seçme seçilme hakkı, oy kullanma hakkı. Bak bunlar ne mesela? Siyasiler de var içinde, neler de var? Kişi hakları da var arkadaşlar. Anlaştık mı? Sakın ezber yapmayın. Yani oturup da birinci kuşak haklarda bunlar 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 vardır. İkinci kuşak haklarda bunlar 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 vardır. Gerek var mı? Yok arkadaşlar. Bileceğiniz şu. Birinci kuşak haklarda olan haklar nelermiş? Kişi haklarıyla siyasi haklarmış. Tamam mı? Ezber yapmama gerek var mı? Yok. O zaman ifade özgürlüğü kaçıncı kuşak haklardandır? Kaç? İfade özgürlüğü kişi olduğu için birinci kuşak haklardandır. Hangisi birinci kuşak hakları arasında yer almaz derse bakalım. Seçme seçilme siyasi. Ha, kişi ve siyasi birinci kuşak. Seçme seçilme birinci kuşak. Oy kullanma siyasi, bu da birinci kuşak. İfade özgürlüğü, kölelik yasağı, işkence yasağı. E, bunlar da kişi hakları birinci kuşak. Mesela çalışma Çalışma hakkı desem ne dersiniz arkadaşlar? Bak çalışma hakkı nerede? İkinci kuşakta. Çünkü ikinci kuşak haklar sanayi devrimi sonrasında işçi sınıfının mücadelesiyle ortaya çıkmıştır ve bizdeki sosyal ve ekonomik hak ve ödevlere denk gelir. Tamam mı? Demek ki birinci kuşak haklarda ne var? Hemen şuraya bir kere daha yazıyorum görelim diye yazıyor ama kişi haklarıyla nelere karşılık geliyormuş? Siyasi haklara. Sanayi devrimi sonucunda işçi sınıfının mücadelesiyle ortaya çıkan ikinci kuşak haklarda hangi haklara denk geliyormuş? Sosyal haklara denk geliyormuş arkadaşlar. O zaman şimdi ben buraya bir bakayım. Çalışma, dinlenme, eğitim hakkı, konut hakkı, sendika hakkı. Bak bunları hep biz nerede saymıştık zaten? Sosyal ve ekonomik hak ve ödevlerde saymıştık arkadaşlar. Çok belli zaten, tamam mı? O yüzden ne diyoruz? Asla ezber yapmıyorum. Birinci kuşak haklarda kişi hakları ve siyasi haklar varken ikinci kuşak haklarda sosyal haklar vardır. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Hocam biz daha kişiyle siyasiyi ezberleyemedik ki diyorsanız yazıklar olsun size diyorum artık. Tamam mı? Sizi kınıyorum buradan. Temel hak ve ödevleri iyice çalışın, o videoya dönün. Bu kuşak hakları boşuna oturup ezberlemeyin, tamam mı? Zeynep sen de bir ezberleyememişsin gibi geldi bana. Ama hah, neyse artık. Tamam mı? Üçüncü ve dördüncü kuşak haklarda zaman içinde gelişen haklar aslında arkadaşlar baktığınızda. Burada üçüncü kuşak haklarda toplum devlet dayanışması sonucunda ortaya çıkan bir takım haklar var. Bunları burada duyuyoruz. Bak kişi sosyal siyasi olarak getirip atmıyorum. Zaman içinde gelişiyor bunlar. Toplum ve devlet dayanışması sonu dayanışması olması gerektiğini söyleyen haklardır. İşte silahsız bir dünyada yaşama hakkı, barış hakkı, düzenli, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı, gelişme hakkı gibi haklar üçüncü kuşak haklarımızdır. Bizi ileriye götüren, toplum ve devlet dayanışmasını sağlayan bir takım haklardır arkadaşlar, tamam mı? Dördüncü kuşak haklarsa e, bilim ve teknolojinin gelişmesiyle arkadaşlar haklar ihlal edilir hale gelmiyor mu iyice? Geliyor. Sosyal medya denen bir illet var ki maalesef. Sosyal medyada artık özel hayatın gizliliği falan çok rahat bir şekilde ne yapılıyor bakın? İhlal ediliyor. Siber suçlar ortaya çıkıyor. O yüzden diyor ki bilim teknoloji geliştikçe diyor, bu gelişmenin sonucunda ortaya çıkan hakların ihlal edilmeyip o hakların korunması amacıyla ortaya çıkan haklar da dördüncü kuşak haklardır. Demek ki bilim ve teknolojinin gelişmesinin sonucunda ihlal edilen hakları koruma amacıyla ortaya çıkan haklar hangi haklardır? Dördüncü kuşak haklardır. Bilim ve teknoloji gelişimi hakları diyorsa dördüncü kuşak haklara geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Kişisel verilerin korunmasını isteme hakkı, kent hakkı, henüz doğmamış nesillerin bakın, daha doğmamış nesillerin haklarını koruyan haklar hangi haklardır? Dördüncü kuşak haklardır. Peki sınav size tutup da Hangisi dördüncü kuşak haktır ayrımına gireceğini sanmıyorum arkadaşlar. Testlerde çıkabilir. Onda da zaten şu ayrımı bilirseniz birinci ve ikinci kuşağı, üçüncü ve dördüncü kuşak ayrımına çok da dikkat etmenize gerek kalmaz. Testte şunu kalıp olarak kesin görürsünüz. Haklar, hakları kuşaklara göre sınıflandıran hukukçu aşağıdakilerden hangisidir derse kuşaklara göre kim sınıflandırıyor dedik? Vasak. Negatif statü, pozitif statü, aktif, aktif statü. <laughs> Ay söyleyemedim. Aktif statü olarak sınıflandıran kimdi? Jelinek. Kuşak sınıflandırması yapan kimdi? Karel Vasak kuşak sınıflandırması yapıyor arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bak bizim anayasalarımıza baktığımız zaman aslında özünü o oluşturuyor mantığını kavramanız anlamında. Kişinin hak ve ödevleri, sosyal ve ekonomik hak ve ödevler, siyasi hak ve ödevler vardı hatırlıyorsanız. Ve bu hakları bir kere daha bu tahtada diğerleriyle ilişken, ilişkilendiren, Aa, ilişkilendirmiş bir şekilde <laughs> söylüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bir su içeyim ben. Vasak, ey Vasak. Size de oluyor mu böyle bazen konuşunca, ders anlatınca? Oluyor mu? Bende de çok oluyor, evet. Bak bu videoda hiç ağzınıza vurmadım görüyorsunuz ki. Değil mi? Yanlış şeyler söylemedik. Evet, şimdi hazırsanız o zaman belki bir pıt pıt yapalım, tamam mı? Arkadaşlar şimdi geliyorum. Ben soruyorum. Berk size gösteriyor. Siz de oturduğunuz yerden ne yapıyorsunuz? Söylüyorsunuz ve tekrar etmiş oluyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre temel hak ve ödevler kaç grupta toplanmıştı? üç, bir. Kişinin hak ve ödevleri iki. Sosyal ve ekonomik hak ve ödevler üç. Siyasi hak ve ödevler. Peki soru, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası hangi hukukçunun sınıflandırmasına göre e, esas almıştı? Jelinek sınıflandırması. altmış bir ve seksen iki Anayasası'ndaki sınıflandırma Jelinek sınıflandırmasıydı. Negatif statü haklarına karşılık gelen şey neydi bizde? Negatif statü haklarına kişinin hak ve ödevleri. Aktif statü haklarına siyasi hak ve ödevler. Pozitif statü haklarına sosyal ve ekonomik hak ve ödevler. Tamam mı? Şimdi ben birkaç tane hak sayayım, ne olduğunu söyleyin siz bana. Kişi dokunulmazlığı, konut dokunulmazlığı, yerleşme ve seyahat hürriyeti, din ve vicdan özgürlüğü, mülkiyet hakkı, dernek kurma, toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme, özel hayatın gizliliği gibi haklar hangi haklardır? Negatif statü hakları. Alkışlıyorsunuz kendinizi. Yanlış söyleyenin ne yaptığını biliyorsunuz. Ne yapıyor Zeynep?
Azlarına vuruyorlardı. Evet. İki geliyor. Seçme seçilme, siyasi faaliyette bulunma, vatan hizmeti, kamu hizmetine girme, dilekçe hakkı gibi haklar Jelinek sınıflandırmasına göre hangi grupta yer alır? Hop cevap ne? Aktif statü hakları arasında yer alacaktır. Hakları birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak, dördüncü kuşak olarak sınıflandıran hukukçu kimdir? Karel Vasak tarafından kuşaklara göre haklar sınıflandırılmıştır demiştik. Peki aşağıdakilerden hangisi birinci kuşak haklar arasında yer almaz diye soruyorum, tamam mı? Birinci kuşak hakları bir düşünün, nelerdi? Kişi hakları ve siyasi haklar birinci kuşak haklardı, değil mi? İkinci kuşak haklarda ne vardı bize göre? Sosyal haklar vardı. Şimdi bakalım soru neydi? Soruyu unutmadınız inşallah. Hangisi birinci kuşak haklardan biri değildir demiştim. Hemen geliyorum. İfade özgürlüğü. Hmm, bu kişi o zaman birinci kuşak haklardan. Konut dokunulmazlığı. Ha, bu ne? Kişi o zaman birinci kuşak haklardan. Seçme seçilme siyasi birinci kuşak. Oy kullanma siyasi. Bu da birinci kuşak. Çalışma hakkı. Ha dedim bu çalışma hakkı sosyal hak. O yüzden nerede çalışma hakkı? Dinlenme hakkı, sosyal güvenlik hakkı ikinci kuşak haklar arasında ne yapıyor? Yer alıyor arkadaşlar. Kapış mi? Kapış. O zaman hakları sınıflandırdık şimdi arkadaşlar. Güzelce videomuzu ne yaptık? Tamamladık. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.